Arkadaşlar bu arada bildirimleri açmayan, takip etmeyen var mı hala? Eldran 4. ayını kutlamış bebeğim. Cansın ya. Var mı arkadaşlar takip etmeyen, bildirimleri açmayan? Varsa abi yani banlayın gitsin ya. Hiç gerek yok abi.
Umarım kaçmamışlardır.
Var bir iki memur var da bakalım.
Evet, daha buradan var.
Amirim desteğe ihtiyacınız var mı?
<laughs>
Olur memurum, neden olmasın?
Tamamdır. Okeydir.
Yok yok olmasın. Biz bu memur
Olsun olsun. Sizin taktikler değişik. Memurum bunlar değişik taktik uyguluyor.
Evet.
Köprünün üstüne bırakıyor. Köprünün altında diğer dolanıp arabayla alıyor.
Tamamdır. Problem yok. Hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar ne zaman çıkış yapıyorsunuz?
Diğer arkadaşını bekliyor. Geliyormuş. Bu başlatmış, o geliyor.
Okey. Tamam.
Arkadaş içeri girsin lütfen.
Bir saniye chat. Ahmet.
Sevdim ben bu memuru. İsminiz ne acaba?
Rebal. Sizin ismi neydi? Burak. <laughs>
Burak mı isminiz?
Sizin Burak. Benimki Rebal.
Memnun oldum. Ben Burak Çavuş.
Memnun oldum.
Arkadaşlar hızlı olursak. Bir saniye chat.
Geldiğinde ya da bekleyin ya. Geliyor.
Tamam. Hı, geldi.
Memur Bey ATM mi soygunu yapıyorlar?
Aha.
Vay hainler.
Vatan haini bunlar.
Orospular.
Beyefendi siz de içeri geçer misiniz artık ya?
Tabii.
Biraz lastiği ısıtayım da chat. Bu sefer yanlaya yanlaya gideceğiz. <laughs>
Vay.
Lastik ısınsın ya.
Jantlar güzelmiş memurum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
He? Söyle. Ney? Söyle söyle. Yok hayır. Mm-mm, olmaz. Olmaz, tek başıma kovalayamam. Aynı şeyi yapacağız %90, hayır yapamam.
Memur Bey aynı şey yapmayız. Ben radikal bir kararlar veririm.
Arkadaşım bak orada durma.
Yok yok. Yok.
İçeride dur, bekle. Sabır ya. Teker patlamaz arkadaşlar, sıkıntı yok. Lastiğin ısınması lazım. Lastik ne kadar ısınırsa oyunda o kadar güzel kayıyor. Unutmayın bunu. Ben yayına girmeden önce 2 dakika 3 dakika böyle lastik ısıtırım ya. Güzel kaysın diye.
Beyefendi bölgeden uzaklaşır mısınız? Bölgede soygun var.
Sesin gelmiyor, gitmiyor mu? Nereye gitmiyor? Kanka konuşuyorum.
Plakayı istavrite çevirmişler.
Gözükmüyor sol altta.
Bulunmuyor.
Hadi oğlum, bu adamlar nerede kaldı ya? <clears throat> Çıksalardı artık.
Bunlar bir ayar yapacak ama bu arabayla kaçmayacak yani. Dediği gibi aktarma falan yapacak. Büyük ihtimal motora binecek. Ama fark eder mi? Fark etmez.
Fark ederse kahrolayım, aynen öylesi. Amirim istiyorsanız siz üstteki markete direkt yapışın.
Tamam.
Tamam, biz bunları alalım, sıkıntı yok. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Okey. Tamamdır bir şey.
Bu nasıl tek devreye atıyor ya?
Atsın boşver, laf etme.
Ben de atacağım. PS öyle.
Mayıs'ım 12. ayını kutlamış. Aleykümselam bebeğim, hoş geldin.
Komik ATM soygundan gelmiş.
Şefim ben bir telefonla görüşüyorum ama sizi duyuyorum hani bilginiz olsun.
Sıkıntı yok.
Ani bir şeyde hemen ilgileneceğim. Çıkıyorlar bu arada.
Bunlar çıksın ha, çıkıyorlar ya. Arkadaşlar çıkış yapabilirsiniz, buyurun. Bunlar bir yerden atlayacak ya. Gördün mü araba nasıl oturuyor? Baksana dakika başı market soygunu geliyor amına koyayım.
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor arkadaşlar. Aracı sağa çekin, motoru kapatın.
Megafon diye bir şey icat edildiğinde sen var mıydın?
Ben yoktum o zaman.
Al koydum torpidoya.
Thank you.
10 geçe direkt atarız.
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor arkadaşlar. Aracı sağa çekip motoru kapatın. Megafondan duyuyorsunuz mu lan?
Sabır. Allah yardımcın olsun kardeşim.
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor arkadaşlar. Aracı sağa çekip motoru kapatın. Son ikazımız.
Bunlar harbi... Oh.
Son değil, son bir ikaz daha var.
Şükür. Ya Rabbi şükür.
Bak. Los Santos Polis Departmanı konuşuyor arkadaşlar.
Bunlar bir yerden atlayacak bak. Bunlar bir yerden atlayacak. Hazır ol. Buralarda dolaşıyorlar. Burada kesin bir mevzu var.
Evet, o yüzden megafonu bıraktım şu anda.
Sağ yaptı. Bak arabaya biner binmez silahlı lastiklerini ateş ediyorsun. Başka bir arabaya.
Anlaşıldı, tamam. Silahımı çektim. Enerjimi içiyorum.
Taktiğe geliyorlar galiba.
Evet.
Buranın taktiğini mi yapacaklar cidden? Oha, Ares Keskin, alright. Oha nasıl fake'ler bunlar? Yetişemeyeceğiz.
Oha, nasılsınız? Tamam, uçar o. Bravo komiserim.
<laughs> Adamların taktik burada patlasa nasıl olur?
10 numara.
<laughs> Bir gelecekler motoru yok.
<laughs>
Bir dakika kafamla bağırayım mı?
2 dakika sonra pit işlemi uygulanacaktı.
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor arkadaşlar. 2 dakika sonra pit işlemi uygulanacaktır. Aracınızı sağ çekip motoru kapatın, teslim olun. Bu son ikazımız.
Chat bu nedir lo kardeş? Pit atalım mı chat, ne diyorsunuz? Atılır mı atılmaz mı? Burada taklaya yatırırız bence.
Bir anda bizi 5 kişi tarafından sonra ya.
Devam et. Dur düzelteceğim, inme aşağı, devam et.
Bir ikaz daha geçeyim.
Bir dakika sonra bir daha atacağız.
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor arkadaşlar. Aracınızı sağ çekip motoru kapatın. Aksi takdirde bir dakika sonra aynı işlem tekrar gerçekleşecektir.
Daha ölümcülü de.
Daha ölümcül. Los Santos Polis Departmanı konuşuyor arkadaşlar. Aracı sağ çekip motoru kapatıp teslim olun lütfen. Yoksa daha ölümcül bir pit işlemi gerçekleştirilecektir.
9'den 501.
Mevzu geliyor.
Bismillah. Duralım duralım komiserim duralım, inisiyatif biraz. Beyler araba gitti.
Bir pit daha geliyor birazdan. Bir dakika sonra bir pit daha de.
Tamam. Los Santos Polis Departmanı konuşuyor arkadaşlar. Bir dakika sonra daha ölümcül bir pit işlemi uygulanacaktır. Lütfen teslim olunuz. Los Santos Polis Departmanı <laughs> konuşuyor arkadaşlar.
Bir dakika dolsun.
Bir dakika sonra ölüm işlemleriniz gerçekleşecektir.
Ölümcül pit işlemleriniz.
Cenaze işlemleriniz gerçekleşecektir.
Ölümlü.
Yeter ya, sikerim ekmek kafana. Bir koysak buradan tren hattına girse nasıl olur? Adam da aşağı uçurmayak da.
Kaçacak mı sence? Ya sonuna kadar kovalayacağım ya. Hiç pit mit atma.
Bence kaçacak. Bence kaçacak. Tehlikeli bir insana benziyor. Bir fake verecek şimdi. Bir sağa girecek, bir sola gideceğiz şimdi.
Yola atlasın oradan.
Ne yapıyorsun sen?
10.97.
Öyle beni vurup öldürmem senin bu kafana sıktığın mermiler kadar ve yaşaman kadar imkansız, biliyor musun?
604 10.
Aptal. Sikkırı. Hayatını zamana koyayım, insanların keyfini bozmakla geçirilmiş amına koyayım. Geri zekalı aptal orospu çocuğu seni. Los Santos Polis Departmanı tarafından tutuklandın.
604 hatta mısın?
Söylediğin her şey mahkeme dahilinde delil olarak kullanılacaktır diyecektim de pardon, sen gebermiştin değil mi?
70'ten
155 az önce söyledi, içtima toplanacakmış.
10.04. Arkadaşlar herkes içtima alanına geçsin.
Aldın mı öbür arkadaşı? Pardon arkadaşlar.
Yok. Değil. Ne oldu?
Şu arkadaşa ağır bir ceza uygular mısınız departmana götürüp
Hattaki herkes.
913 konuşuyor. Kadir memurum, neredesiniz?
rica etsem? Tedaviyle departmana götürülmesi gerekiyor.
Ne oldu?
Arkadaş aklı sıra kendi hızlı hızlı yumruk atıyor. Böyle bir şey var yani.
Hı.
Aklı sıra. Bir rica etsem yardımcı olursanız çok sevinirim.
Bırak arabayı.
Ben uğraşmak istemiyorum kendisiyle. Bir saniye, şu marketi soymuşlar. Üstlerini bir arayayım. Üzerinden maymuncuk alınacak.